Uhu, hadi bakayım. <clears throat> Şimdi biraz enerji giriş yaptım. Shindo Life'da çekecek ne? Evet, çekiyoruz hala. Bir tane Kurama yakalamaya çalışıyoruz. Evet, Kurama yakalamaya çalışıyoruz. Video açıklama kısmını yapmıştım zaten. Orada onu yakaladığımızda, yani birinci parti çektik anlatım bölümünü. Birkaç gündür de arıyoruz Kurama'yı. Kurama'yı aldığımızda eğer 9 kuyruklu. Size göreceksiniz zaten ne demek istediğimi. Onu aldığımızda zaten videoyu çekeceğim. Biz sadece aramaya başlıyoruz şu anda. Birkaç gündür arıyoruz. 2-3 gündür mü? 4 gün mü ne kaç oldu hatırlamıyorum ama arıyoruz işte birkaç gündür. Bulamıyoruz. Belirli bir saatleri var. Oyunun saati var. Yani mesela oyun 8'e 40 geçiyor diyelim. 9'a 10 geçe bir tane şey gelecek. Kurama gelecek. Onu yakalamaya gidiyorsunuz falan. Arıyorsunuz server server. Bir tane serverda spawn oluyor. Onu yakalıyorsunuz. Bir tane parşömen düşüyormuş. Arkadaşların attıklarına göre gidiyorum. Onu aldığımızda Kurama alıyormuşuz üstümüze. <clears throat> Biz de onu almak istiyoruz aslında. O yüzden bayağı kasıyoruz. Bir yandan level de kasıyoruz. Boss falan kesiyorlar arkadaşlar. Parti kuruyoruz. Onlar kesiyorlar. Bana da XP geliyor zaten. Onlar da sağ olsunlar yardım ediyorlar. Belli bir seviyeden sonra zaten biz kendimiz boss keseriz. Kendimiz bir şeyler yakalarız. Neyse bu kadar spoiler yeter artık. Şimdi Blox Fruit'teyiz. O bulana kadar da ben de Blox Fruit çekeyim dedim. Boş durmayayım dedim. Şimdi en son spin almıştık. Spinleştirmek için ben buraya geldim. Tabii ki de yine. O yüzden spinleştiriyoruz. Yani şu an olduğumuz konum Skyland. Yanlış anlamayın. Şeyde falan değiliz. Her bölüm böyle giriş yapacağız herhalde. Hadi bakalım başlıyoruz. Hüf. <clears throat> Darkson 2000 ver anasını satayım abicim ver. Boy. Flem geldi lan. Yine mi ya? Ne yapam? Yiyeyim hadi ya. Ne yapam? Gerçi başka bir şey yok. Aa ya be ya. Fullenmiştik ya ne güzel. <clears throat> Bir dakika lan bakalım mı? Mağaza alabileceğimiz bir şey varsa alalım ya da ya. Olmadı. Alalım mı? Alalım belki, bilmiyorum, bakar şimdi. Bu arada kendilerde baktım ne işe yaradıklarına şu şapkaların falan. Birinci şapka hiçbir özellik vermiyormuş. 200'lük olan. Normal sade bir şapka zaten. Wiki'den bakarsanız anlarsınız ama ben bakmak istemeyenler için söylüyorum. Yani ben çünkü öyleyim. Bakmak istemiyorum gerçi ama. Şurada göstereyim size. Bu birinci olan normal bomboş bir şeymiş. İkinci olan size özellik veriyormuş. Üçüncü olan da şu silah gördüğünüz bir gemiymiş. Baktım ben. 3 tane koltuğu var. Noel Baba'nın aracı. O şeklinde ama usta giden şeklinde. İki tane şeklinde dedim, biraz garip oldu ama olsun. Şimdi ilk.
Ice almayalım. Light almayalım. Çok pahalı zaten. Bundan sonra da alamayız zaten. Yine de hiçbir şey kalmıyor. O zaman bizim meşhur taktiğimizde ışınlanalım biz. Üstümüzde bir şey yok zaten. Evet. Çift kapatalım, gerek yok. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdiki. Biz burada değiliz tabii ki de. Bir üstündeyiz. Şuraya gideceğiz. Hı hı. Hop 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 hop. Tamam. İşte Ghost Squad'ları alacağız şimdi. Son ki kaçtı ona da bakayım ben. 25 miydi? 15 mi? Kaç sürdü ya? Yani 25 level kasmamızı istiyor. <clears throat> O zaman biz kasalım. Bu arada yeni bir şey deneyeceğim ben. Artık böyle şarkı değil de bazı yerler tabii koyarım hala, emin değilim. Şarkı değil de böyle konuşa konuşa keselim. Sonra aniden olduğum levele getiririz. Yani anlarsın zaten şimdi demek istediğimi. Oğlum başlıyorum ben toplaştırmaya şunları. Şunu aktifleştirelim. Ya oraya nesi geldi? He, burada var. Kaç tane vardı burada? Hepsini toplaştırabilirsiniz arkadaşlar. Onlar ışınlanmıyor zaten kendi bölgeden. Çünkü çok bitişik olduğu için bu bölge. O niye öyle kaldı ya? He. Ya bu nasıldı? Unuttum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu nasıl lan? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Tamam, hatırladım. O zaman bu da şu olması lazım. Aşağı doğru yumruk. Tamam, bu da o. O zaman bu da Genkidama. Tamam. Ha, bu da doğru. Bunu 185 yapmışım, helal olsun. O zaman artık kasmamız gibi bir derdimiz yok. İstediğimiz gibi kesebiliriz. Niye? <laughs> Gel bakalım. Hop, bir tane de ekstra kalıyor. O zaman şuradan köşeden köşeden bir tanesini alırsınız. Şöyle bekleyelim. Bekleyelim. Tamam, ilk çıkana gidiyorum ben valla. Falan. Oo, şunu bitirelim. Bu da çok yavaş gidiyor ya. Değil mi? Öyle hissettiriyor. Ama bayağı hasar vuruyor aslında. Allah kahretmesin, Genkidama yaptım. Allah kahretmesin, bunu yaptım. Ah, elim bir karıştı bir an. Bir dakika. Huh. O zaman ben şeyden devam ederiz ya. Ben 200, 700, 475 olduğunda görüşürüz o zaman. Şimdi öyle flık diye geçeriz zaten. Şöyle. Hop, hemen hazır bir şekilde geldim. Süremiz kaldı. 30 dakikalık bir şey açmıştım. 14 dakikadır kasıyorum. Yani matematik inşallah doğrudur. <laughs> Şimdi ben bunları da keselim şöyle. Hop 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 hop. Şöyle hepsini toplaştırırsınız. Yeridir.
Kimse kimse bir yere ışınlanmayacak ama şu şeyler sıkıntı biraz. Harabeler değil, taşlar, evler. Onlar sıkıntı biraz çünkü ahanda böyle takılıp kalıyorlar, bir de birleştirmiyorlar falan. Biraz bu ateş de sanki biraz daha fight meyvesi gibi. Herkesi dağıtıp duruyor çünkü. Çok sıkıntıya sokuyor beni. Böyle süreli şeylerimiz falan varken hiç bunu kullanmayın derim size. Yoksa çok sıkıntıya giriyorsunuz. Dağılıyorlar, bir de toplamalarını falan bekliyorum. Çok uzun sürüyor işim. Normalden daha uğraştırıcı oluyor. Zaten niye hayatasın hala? Şimdi 3 kişi daha öldüreceğiz. 3 tane 1, 2, 3. Şunların üçünü sıralayın, öldürün. Ya da şöyle 1, 2, 3 diye öldürün. Şimdi şurada doğacak, bir burada doğacak, bir de şurada doğacak. Ulan yanlış bastım. Ya da direkt böyle öldürürüz. Hop. Olabildiğinde değerlendirmem lazım çünkü alanımızda bir level direkt, 3 level direkt atlıyoruz ne bir level. O yüzden çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bir vaktimizi boş harcamamamız lazım. Eğer rakiple bir adam gelip size bulaşıyorsa da gidin adama direkt ölün ki PvP'niz kapansın. O adamdan emin olun daha değerli bu çarpı ikiniz. Şimdi 500 level olana kadar kasacağız. O zaman yine aynı şekilde görüşürüz. 501 level olduk. 2 dakikamız var. 2 dakika içinde boss öldürebilirsem helal olsun bana. Huf, gördüğünüz gibi 30 dakika içerisinde 501 level oldum. 450 levelden. 50 level aldık yani. Hadi bakalım. Bu arada ilginçtir ki iki ayağım da artık ateş alıyor benim. Uhu. Lan dur. Şu an seninle uğraşamam. Boss çok tehlikeli. Boss gördüğünüz gibi bombalar atıp duruyor kafamıza. Biraz sıkıntı olacak. Bomba attıktan sonra saldırırsak daha iyi olur. Tabii ki de. Bunun bug'ı var sanırım. Şöyle beklemek mi neydi ya? Tam hatırlamıyorum ama. Şöyle bir şeydi herhalde. Hop, bu arada gördüğünüz gibi iki ayağımız ateş. Neyse buna vaktimiz yok. Pam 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 pam. İyi, uzaklaştırdım. Tamam olsun, geri geldi. Of. Eski üf. Dodge yaptım. Dodge Master. Hadi bakayım. Gerçi yeteneğimin özelliğiydi ama olsun. Bir tane daha dodge yaptım. Bir tane daha dodge yaptım. Tamam, relax. Sakinliğimizi koruyalım. Of. Sakinliğimizi koruyalım. Son vuruşuyla bunu yapmak gibi zorunluluğumuz da yok. O yüzden rahatsın. Öyle düşün Onur. Öyle düşün. Tamam. Daha da rahat ol. Daha da rahatla. Biraz nefes al. 42 saniye. Eğer tam öldürse şimdi bitti demektir. Aa, checkpoint almayı, spawn point almayı unuttuk. Ah tamam, sıkıntı yok lan, hallettik ya. Ezdi. Easy, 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 easy.
Şaka maka 504 lira olduk. Diğer şeyde bir tane görevde 525 olduğumuzda başlıyor. Anam uçamayayım. Heh. Bakalım bakalım kaç olduğumuzda başlıyormuş. Huh, bu arada başladığımızda biri onu öldürmüştü. Ben göremedim onu. Son anda tam başlattığım anda videoyu doğdu. Şurada bir tane fruit doğma ihtimali var ama doğmamış. Şimdi bir daha kesecek bunlar değil. Aha no, şunları keseceğiz bir dahakine. Bakalım bir tane 525 istiyordu çünkü 25-25 gidiyor. Evet, 525 istiyor. 9500 para verecek. İyi iyi iyi. Parasına bakıyoruz biz bu şimdi. 900 750. Bir fark var mı ya? 700 250 fark var. Thunder God. Buranın da bu arada öf 20.000'e yükseliyor direkt. Tamam. Şu anda 600'de son mekana gidiyoruz. Yeah man. Şimdilik statları da alacaktık. 100 geçmiştir alabilir. Evet, 159 olmuş. Öh maşallah. Şimdi şuna kaç, 47 vereceğiz. Tak tak. Sonra 50. Şuna bas, tamam doğru yanlış yaptım sandım. Bastım mı? Bastım sanırım. Bu da 12. Tak. İyi lan, bayağı iyi atlattık ha. Üf. Şimdi bu seferlik bugün yeter mi acaba yoksa yetmez mi? Sonuçta bir görev yerini yaptık ama Skyrim'de bitirmedik işte. Tamam devam ediyoruz ulan, boş boş vakit harcamaya gerek yok. Tamam buraya da geliyoruz. Sonra Royal Soldier'e gideceğiz. Sonra Thunder God'a gideceğiz. Thunder God'u öldürdüğüm anda bitiriyorum ulan videoyu. 600'lük 600'lere kadar kasamayacağım. Ya da kasarım belki, bilmiyorum. Aman başla gitsin. Huf lan ne oluyor? Uf neyse başla gitsin hadi. Ben kapatıyorum yine. Görüşürüz o zaman olduğumuzda. Hadi bay bay. Olmadı. Olmadı. Yo selam arkadaşlar. Koşturuyorum şu anda. 525 oldum. Bu sefer daha az bir vakit oldu. 13 dakikada oldum bu sefer. Şimdi bu sefer Royal Squad öldüreceğiz. <clears throat> Şimdi buranın taktiği nasıldı? 8 olduğu için sanırım toplaştırıyordum. Sonra ne yapıyordum? Nasıl yapıyordum? Hatırlamıyorum. Hatırlayamıyorum. Şöyle hepsini toplaştırdım sanırım. En sonunda üçlü olarak şu arkadakileri öldürdüm diye sanırım. Böyleydi. Sen niye burada kalıyorsun? Gelsene buraya. Sen niye burada kaldın? Ha. Allah'ım çıldıracağım. Gelin şuraya toplaşın. Heh. Of ya, bu kadar zor olmamalı ya. Alt üst toplaşacaksınız hemen indi geldi. Ulan bir kişi eksik deme şimdi.
<sighs> Ah, niye bu kadar zor bu ya? Ya süreli olan her şey niye bu kadar zor olmak zorunda acaba? Tamam, bunu iki yaptık. Şimdi 3 olarak bu üçünü öldürmem lazım. Bunlar doğana kadar şuradan bir tanesini çalarım. Şu ikisini öldürürüm. Artık hangilerini öldürdüysem en son. Onlar en son çıkacak. Ha, tamam. 1, 2, 3. Sonra gel şöyle köşeye doğru. Toplaşın. Toplaşın. Hop. Hop. Şunu da açmayı unutmayalım, gelsin. Hay. Saçım. Sakinim. Çok sinir bozucu ama olsun. Böyle durumlarda genelde üstüme başıma gelebilecek her şey geliyor ama. Hadi hayırlısı. Son vuruş olarak atabilir miyim artık? Ya o kadar gücüm yetmiyor mu ya? Ölün artık, ölün ölün. Oo. Heh. Bunu işte birkaç kez daha uygulayacağım. Ben hemen 550 olan, evet 550 olana kadar. O zaman yine görüşürüz. 15 dakika içinde olurum diye düşünüyorum. Ay yanlış bastım. O zaman yine devam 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 devam. 550 olduk. Bir 30 dakika daha bastım ben kendime. Şeylerle, kendilerle 30 dakika içerisinde, yani 1 saat içerisinde toplamda 5 tane şey atladık. Gördüğünüz gibi görev atladık. Manyak bir şekilde level atlıyoruz yani. Baya baya yardırıyoruz, devam ki. Oba. Şimdi bunlar biraz sıkıntı geçirmişti sanırım bana. Hatırladığım kadarıyla. Şeyde kadar sıkıntı çıkamaz tabi. Son gideceğimiz yerdeki kadar sıkıntı çıkamaz tabi. Bunlar bayağı sıkıntı çıkardılar bana. Tiplere bak ya, Allah Allah. Alt atıp duruyorlar. Şimdi benim buradaki kombom sanırım 1, 2, 3'tü. Yani şu köşedeki, şu köşedeki ve şu köşedeki. Şimdi buradan bir tane çakıyordum sanırım. Ah. Bir tane çakıyordum sanırım. Sonra oradakine uzaktan bir şey fırlatıyordum. Buradakine geçiyordum. Toplaştırıyordum, vuruyordum. Ama şimdi bunu atamayacağız tabii ki de. Ateş yüzünden. Şöyle hemen direkt böyle yapacağım. Sonra bunlar toplaşacak böyle. Yavaş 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 yavaş. Vuracağım. Daha da çok vuracağım ama dikkat etmem lazım. Uuu. Ses geçirmesi yoktu bu arada. Sesim çok hızlı konuştum çünkü. Tamam. Sonra tekrar böyle yapacağız, yapamadık. Ölmeyeceğiz. Ve bitti. Aha da burada da böyle yapacağız. 575'e kadar. Yine ben kasacağım tabii ki tek başıma. Ah. Son Thunder God. Sonra da bitiririm. Uf, baksana yine birikmiş burada 50-50 vererek yine. Dur önce 47 vereceğiz.
Aa, nasıl 47 vermeyecek miydim? Matematiğim çok kötü biliyorum ama bu kadar da olamaz. <laughs> Çıldıracağım ya. Ya şuna bak ya, simetriksiz bir saçma sapan bir şey oldu bu ya. Çok alakasız oldu ya. Neyse ben bir tane daha yine 30 dakikalık kod alıp geliyorum yardırıp. Ya da 15 dakikalık, 15 dakikalık yeter. Sonra devam edeceğiz. Uf. Ama ondan önce size göstermek istediğim bir şey vardı. Size gösterdim mi hatırlamıyorum. Şuranın arkasına... Ya aman. Ulan geber ulan. Ha. Hop. Görüyorsunuz sandık cenneti. Dörtlü dörtlü dizilmişler buraya, bizi bekliyorlar. Bunları da böyle alsanız güzel olur işte. Tahminimce 15 dakika veya 30 dakika içinde yenilenirler yani. Evet, şunu yapsam yetiyordu ya. Heh, neyse ben kaçıyorum, hadi bay bay. Evet bayanlar babaylar, daha doğrusu çoğunlukla baylar. Size bu gösteriyi sunmak için burada bulunuyorum. Görüyorsunuz Thunder God'umuz orada, biz de burada Batman gibi dikildik. Üstüne atlayacağız, simsiyah zaten ellerimiz. Görevimizi aldık, o zaman ben size bu savaşı sunuyorum. Üstüne atlayarak başladım. Hiç ölmeden yaparsın, ben bir proyum. Ben fokuslanacağım ama yine mikrofonu açık bırakacağım. Çünkü arada biz laflar sıkıştırıp duruyorum. Bu rakibimi kışkırtmak için laflar. Şimdi bunu açalım. Evil mode, Devil mode. Hop. Alta yere vurma, yere vurdu işte, aman. Yaklaşamayacağız şimdi boş boş. Hop. Her saniye bizim için önemli. Çarpı 2 varken öldürmek isterdim. İsterdim evet. Çarpı 2 varken çok güzel olurdu. Çok da güzel olurdu. Ama işte çarpı 2'miz bitti. Ve tekrar alırsam 15 dakika sürecek ve çok uzun sürecek. O yüzden yapamam. Bak konuşurken ne güzel ne güzel tatlı tatlı öldürüyoruz. Sen de orada ölüver. Bize sıkıntı çıkarma. Son vuruşu neyle yapsam diye düşünüyorum ben. Saber'la yapacağım. XP patlaması yaşayalım biraz. Yaşayalım biraz. Hi. Rahatlığım artık böyle. Anlatabiliyor muyum? Ben niye eskiden o kadar çok zorlandıysam... Ay. O kadar çok zorlandıysam artık. Ama kendimden 500 veya 400 level üstteki birini öldürmeye çalıştım içindir. Ya şimdi o zamanlarda şeydi yani. Ölmez deme. Şey.
Hii. Şey diyeyim, böyle ölürsem eğer çok şey olur. Kötü olur. Umarım ölmem. Gerçi bu bana bağlı bir şey ama. Bunun canı hiç gitmiyor ya. Bir tane şöyle çaksam ölür mü? Umarım ölmez. Umarım ölmez. Tamam, azıcık kaldı. Bir tane daha çakarsam ölür mü acaba? Eh. Aa, shit. Shit. Ay ne kadar kibar bir şeydi o. Of. Neyse, patlaması yaşamadık, görmedik ama. Ama çok da uzun sürecekti, şimdi ölme ihtimali de vardı. Biz burada paralarımızı alalım da. Kaç tane server değiştirdim bu arada ya. Hepsinde ölüp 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 duruyor. Doğması zaten bir saat mi 2 saat mi ne kaç saat sürüyor bilmiyorum. Böyle iş mi olur ya? Neyse, ben bitiriyorum o zaman videoyu ya. Anam. Hadi. O zaman ben ne yapacağım? Bir dahaki Blox Fruit videosunda 600 level olarak başlarım. Başlamadan önce kasarım işte bir level. Bir 600 olana kadar. Sonra 600 level olduğunda da yine jungle'da Blox Fruit Dealer'ın önünde açarız. Şey açarız. Random açarız. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Hızlı bir bölüm oldu. Kısa bir bölüm uzun muydu hiç fikrim yok. Ama hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.